Gerçekleştirecek. Şimdi konuşacağız, detaylandıracağız. Kıymetli bir konuğum var. Profesör Doktor Hasan Oktay bizlerle birlikte. Sayın Oktay, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, Cumhurbaşkanı'nın Körfez turu sürüyor bu noktada. İlk olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez turu kapsamında imzalanan anlaşmalara değinelim isterim. Türkiye'nin bölgedeki ekonomik ve stratejik ilişkilerini nasıl etkileyecek? Neler söylersiniz? Buyurun.
Evet, özellikle Birleşmiş Milletler 80. toplantısından sonra Körfez ülkeleri ciddi anlamda diplomaside ön plana çıkmaya başladı.
Hı hı.
İslam İşbirliği Konferans Örgütü toplantısı, sonra Trump'la Amerika'daki toplantı, sonra Mısır'daki toplantı derken artık Körfez ülkeleri Türkiye ile beraber, Türkiye Körfez ülkeleriyle beraber bölgenin önemli gücü haline gelmeye başladı.
Hı hı.
Durum böyle olunca da Kuveyt ve Katar'da gerçekleşen bu güzel toplantılar neticesinde bir dizi anlaşmalar imzalandı. Bu anlaşmaların başında az önce siz de verdiğiniz Enerji Bakanı'nın ifade ettiği gibi enerji alanında ciddi işbirlikleri söz konusu.
Hı hı. Evet.
İki, Körfez ülkeleriyle Türkiye'nin ticari karşılıklı alışverişin artırılması. Bunun yanında özellikle güvenlik ve savunma sanayi konusunda ciddi anlaşmalar imzalandı. Savunma sanayinin Körfez ülkelerinin geçtiğimiz günlerde İsrail'in Katar'a yapmış olduğu saldırıdan sonra Körfez ülkeleri tekrar savunma sistemlerini gözden geçirmekle karşı karşıya kaldılar ve her an teyakkuz halinde kalıp yeni bir tehdide karşı anında müdahale edebilecek bir altyapı oluşturmakla ilgili Türkiye ile ikili, hatta her ülke ayrı ayrı işbirliği yaparken Türkiye hepsiyle beraber bu anlaşmaları imzalayarak bir anlamda bölge üzerinde bir koruma kalkanını Türkiye oluşturmaya çalışacak.
Hı hı.
Tabii Körfez ülkelerinin ihtiyaçlarının, tedariklerin Türkiye tarafından karşılanacak olması da bu ziyaretlerde imza altına alınan ticaret hacminin artırılması kapsamında değerlendirildi.
Hı hı.
Çünkü Körfez ülkeleri coğrafya itibariyle Türkiye kadar verimli topraklara sahip değil.
Hı hı.
Böyle olunca da Türkiye'den her türlü ihtiyaçların karşılanma konusunda bu anlaşmalar özellikle ticaretin artırılması konusunda daha fazla ön plana çıkmış oldu. Enerji Körfez ülkelerinin en büyük kazanımları. Çünkü hem doğalgaz bağlamında hem petrol bağlamında bu üç Körfez ülkesi ciddi anlamda bir potansiyele sahip.
Evet.
Türkiye enerji kaynaklarını çeşitlendirme konusunda özellikle Akkuyu Nükleer Santrali geliştirirken bunun yanında Amerika'dan da enerji temin etmekle ilgili geçtiğimiz günlerde bir imza söz konusu olmuştu. Buna bir de Körfez ülkelerinin enerji potansiyeli eklendiğinde Türkiye Enerji fazlası bir ülkeye dönüşüp bunu imalata ve ihracata dönük bir şekilde yeni bir ekonomi formülü geliştirecek. Bunun için de hem maliyeti ucuz enerji hem de fazla enerjiye Türkiye'nin oldukça fazla ihtiyacı var. Körfez ülkeleri ziyaretini aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanı'nın Gazze konusundaki diplomasideki farkındalığı ortaya koymak açısından bu üç ülke ile de Gazze konusunda Gazze'nin ve Suriye'nin şu andaki durumu ve gelecekteki inşası ile ilgili görüşmeler gerçekleştirilmiş oldu.
Hı hı. Sayın Oktay, bu noktada sizler de ifade ettiniz aslında görüşmelerde Gazze vurgusu da dikkat çekti aslında. Erdoğan'ın iki devletli çözüm mesajı bölge ülkeleri tarafından nasıl karşılanır?
Evet, Türkiye'nin genel Filistin politikasında İsrail ile ikili bir Filistin devleti veya Doğu Kudüs başkenti, hatta 1967 sınırlar öncesine dönülmesiyle ilgili Türkiye'nin resmi bir politikası söz konusu.
Hı hı.
Bu politikaya Körfez ülkelerinden de destek bulabilmek için Erdoğan sık sık bu konuyu Körfez ülkeleriyle yapmış olduğu görüşmelerde dillendiriyor. İşte Birleşmiş Milletler toplantısı öncesi İslam Konferansı Örgütü'nün toplanması ve orada ortak bir üslupla, ortak bir bildiriyle bu konu gündeme getirilmiş olması. Sonra işte en son Mısır'daki imza altına alınan iyi niyet mutabakat metninde de Filistin'in bir devlet halinde tek devlet olarak İsrail'le aynı coğrafyada yaşayabilmesiyle ilgili kararlılık ortaya koymuş durumda.
Hı hı. Hı hı.
Burada tabii Hamas'ın durumu ne olacak? Çünkü Hamas Filistin devleti içerisinde ayrı bir yapıymış gibi dünya tarafından eleştiriliyor. Belki Hamas'ın silah bırakmasından sonra Körfez ülkelerinde desteğiyle Mısır'da buna dahil ettiğimizde Hamas'ın kendi içinde evrilerek merkezi Filistin mekanizmasında yer alarak Filistin devletinin daha güçlü hale gelmesiyle ilgili bir altyapı çalışması Sayın Erdoğan'ın Körfez ülkelerinde yapmış olduğu gezide ortaya çıkmış olacak. Çünkü hem aynı zamanda Suriye'nin de inşası Körfez ülkelerine yapılan bu ziyarette ön plana çıktı. Çünkü Suriye 13-14 yıllık iç kargaşadan dolayı ciddi anlamda bir tahribatla karşı karşıya. Dışarıya göç vererek nüfusunun oldukça azaldı. Bunların geri gelmesi, barınabilmesi, işte efendim evlerin, altyapının yeniden yapılması, yani Suriye'de çok önemli gelecek günlerde inşa faaliyetleri söz konusu olacak. Bunun mali boyutu söz konusu, işte teknik boyutu söz konusu.
Hı hı.
Bunlar da bu Körfez ülkeleri sürecinde görüşüldü.
Evet, peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi Kuveyt, Katar ve Umman dışında Erdoğan başka ülkelere de gidebilir mi? Siz neler bekliyorsunuz? Sürpriz bekliyor musunuz?
Evet değerli izleyenler, şu an bağlantımızda bir sıkıntı oldu. Birazdan düzelecek. Belirttiğimiz üzere Profesör Doktor Hasan Oktay bizlerle birlikteydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez turu sürüyor bu noktada. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan resmi temaslarda bulunmak üzere gittiği Kuveyt'te Emir Es Sabah'la bir araya geldi. Bayan Sarayı'nda gerçekleştirilen ikili ve heyetler arası görüşmelerin ardından Türkiye ile Kuveyt arasında 4 anlaşma imzalandı. Tabii bizler de konuyu konuşuyoruz. Profesör Doktor Hasan Oktay bizlerle birlikte. Sayın Oktay, tekrardan hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Kusura bakmayın, teknik bir arıza oldu herhalde.
Estağfurullah. Şimdi Kuveyt, Katar ve Umman dışında Erdoğan başka ülkelere gidebilir mi? Sürpriz bekliyor musunuz?
Yani bu üç ülkeyi kapsayan bir programdı ama bundan sonraki süreçte Erdoğan diplomasiyi en fazla harekete geçirmesi gereken dönem.
Hı hı.
Çünkü Gazze'de ateşkes ilan edilmiş olmasına rağmen işleyişle ilgili ciddi sıkıntılar var.
Hı hı.
Bu sıkıntılarda İsrail'in Trump üzerinden vermiş olduğu sözü yerine getirebilmesiyle ilgili İslam dünyası bir baskı modeli oluşturmak zorunda.
Evet.
Yoksa bu atılan imza havada kalır. Bu da İslam ülkelerinin inandırıcılığını ciddi anlamda sorgulamasına sebebiyet verir. Durum böyle olunca da diplomasi kanalı sürekli açık tutulup bir dünyada farkındalığı oluşturulup İsrail'e karşı bir baskı mekanizması söz konusu olacak. Hatta belki Mısır'da kapalı kapılar ardında yapılan görüşmelerde Hamas'ın silah bırakması sürecini Türkiye, Suriye'de PYD'nin de silah bırakması pazarlığını yaptığını tahmin ediyoruz. Böyle olunca da bunun uygulamasıyla ilgili diplomasi harekete geçirmek lazım.
Hı hı.
Belki Hamas silah bırakma karşılığında Erdoğan üzerinden, Sisi üzerinden Trump'a işte Netanyahu'nun da hükümeti bırakması gerektiğiyle ilgili bir pazarlık söz konusu olmuş olabilir. Çünkü tek taraflı olarak Hamas'ın silahları bırakması, bölgeden çekilmesi, buna karşılık İsrail'in herhangi bir adım atmaması bölgede tansiyonu yeniden yükseltebilir. Dolayısıyla bu ve buna benzer problemlerin olduğu Orta Doğu'da çözümü ve demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü sürecini başlatabilmek adına diplomasiyi canlı tutmak ve bunu da birisinin yürütmesi gerekir. Bu bağlamda da Erdoğan'ın Katar, Kuveyt, Umman seyahatinden sonra belki Suudi Arabistan seyahati söz konusu olabilir. Belki tekrar Mısır'a gitmesi söz konusu olabilir. Yani Orta Doğu ülkeleriyle Türkiye diplomasi kanallarını açık tuttuğu gibi Avrupa Birliği ülkeleri ile de, çünkü Fransa'nın, Almanya'nın, İngiltere'nin bu konudaki tutumları açık ve net.
Hı hı.
Onlarla da belki yeni görüşmeler gerçekleştirerek hem Gazze'de ateşkesin sağlanması, insani yardımın gerçekleşmesi, İsrail'in vaat ettiği topraklardan çekilmesi ve orada ikili devletin sağlıklı temelin atılmasıyla ilgili diplomasiyi canlı tutmak gerekir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki ben şunu da sormak istiyorum aslında Sayın Oktay, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eşlik eden geniş bakanlar heyeti de dikkat çekiyor bu noktada. Bu durum ziyaretlerin sadece siyasi değil ekonomik ve teknik boyutunda güçlü olduğunu mu gösteriyor bizlere?
Evet, özellikle savunma sanayi bağlamında Savunma Bakanı'nın orada olması, işte Dışişleri Bakanı diplomasi temsilinin orada olması, Enerji Bakanı'nın orada olması ve alt heyetlerin özellikle İstihbarat Başkanı'nın da orada olması Türkiye'nin bu seyahate vermiş olduğu önemin gösterilmesi açısından son derece çarpıcı örnekler.
Hı hı.
Özellikle ticaret, kalkınmayı öncelikli savunma sanayinin geliştiği son aşamalardaki bölgenin ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına ikili anlaşmalar ve bu anlaşmaları da imzalayacak yetkililerin bölgede olması son derece önemli. İşte Ömer Bolat orada, Ticaret Bakanımız ve bütün bakanlar kendi yetki alanlarıyla ilgili ikili anlaşmaları imzalayarak Körfez ülkeleriyle hızlı, canlı ve kısa zamanda sonuç alınabilecek anlaşmaların altına imza atarak bölgede hareketli bir ekonomiyi, hareketli bir siyasete, hareketli bir teknolojinin önünün açılmasıyla ilgili bu seyahat son derece faydalı oldu ki Türkiye sizin de ifade ettiğiniz gibi gerçekten hem iyi hazırlanmış hem de kalabalık bir heyetle bölgeye giderek bu seyahate vermiş oldukları önemi ortaya koymuş oldular.
Evet. Evet. Evet Sayın Oktay, aslında sizler de ifade ediyorsunuz ama Erdoğan'ın Körfez temaslarında sıkça vurgulanan stratejik ortaklık kavramı Türkiye'nin bölgedeki diplomatik ağını nasıl güçlendiriyor?
Yani stratejik ortaklık, iktisadi ilişkiler, teknolojik anlamdaki ilişkiler Türkiye'ye bölgede olan ihtiyacın da aynı zamanda yansıması.
Hı hı.
Çünkü Körfez ülkeleri geçtiğimiz dönemlerde Osmanlı İmparatorluğu'yla birlikte yaşayan bir coğrafyaydı. Daha sonra süreçte bir ayrılma yaşandı ama ayrıldıktan sonra bölgede kendilerini yalnız hissettiler.
Hı hı.
Bu yalnız hissettirilmesinin giderilebilmesi açısından Türkiye'nin yükselişi, Türkiye'nin kendi ayakları üzerinde bölgede güçlü bir devlet olması, dünyada sayılır bir devlet olması Körfez ülkelerinin Türkiye ile ilişkilerini ister istemez artırma ihtiyacı hissettirdi. Türkiye'de bunlarla iki dost, iki kardeş ülke olarak bu ilişkileri artırmakla ilgili elinden gelen bütün hem teknolojik transferleri hem de askeri güç olarak, savunma gücü olarak bu ülkelerin yanında olduğunu göstermiş oldu. Çünkü geçtiğimiz günlerde Katar'a yapılan saldırı Körfez ülkelerinin adeta büyüsünü bozmuş oldu. Onlar bölgede refah ve kalkınmayı öncelikle alan bir devletler silsilesiydi. Ama bu saldırıya karşı koyamadıkları için de bir koruma kalkanına, bir ittifaka ihtiyaçları olduğu anlaşıldı. Ve bunun hemen akabinde Erdoğan'ın bu seyahati orada hem psikolojik olarak bir güven vermiş oldu, hem de Atılan bu imzalarla işbirliğini artırarak adeta bir bütünleşmeye doğru hızlı bir şekilde adım atılmış oldu. Çünkü sadece Körfez ülkeleri değil, İran, Irak, Suriye, Lübnan, hatta İsrail'de bile önümüzdeki dönemde sistem değişikliği olacak. Bu sistem değişikliğinin altyapısı Türkiye'ye göre modelleneceği için şu anda Körfez ülkelerinin Türkiye ile birlikte hareket etmesi, Türkiye'nin oraya daha fazla heyetlerle gitmesi, bundan sonraki süreçte de oradan Türkiye'ye yapılacak seyahatlerle bir modelleme söz konusu olacak. Çünkü Orta Doğu'da Sykes-Picot ve Sevr Antlaşması'nın artık hükmünün bittiğini, yeni bir dönemin başladığını, Türkiye'nin Körfez ülkeleriyle Mısır'la ilişkilerinin gelişmesi, Suriye konusunda Türkiye'nin istikrarlı tutumu, Türkiye'nin bölgede artık rol model olabilecek bir mekanizmasını kabul ettirmekle ilgili önemli avantajlar elde etmiş oldu.
Evet.
Bundan sonraki süreçte rol modelliğini Türkiye daha fazla ön plana çıkararak bunu bir yumuşak güç olarak değerlendirmek lazım. Yani Türkiye oraya rejim ihraç ediyor gibi bakmamak gerekir. Çünkü Türkiye'nin sistemi denenmiş, kabul görmüş ve dünya çapında değer olarak ifade edilen bütün değerler içinde barındıran ve Körfez ülkeleri başta olmak üzere güneyimizdeki ülkelerinde bu tecrübeye ihtiyaçları var. Irak'ın hali ortada, Suriye zaten nasıl bir süreçte karşı karşıya kalacağı henüz belli değil ama önlerinde pratik bir model, tecrübe edilmiş bir model olarak Türkiye modelinin olması ve Türkiye'nin hem kültürel anlamda hem de inanç anlamında bu bölgelerle birlikte aynı havayı teneffüs ediyor olması, entegrasyonu ve bu sistemi rol modelliği bölge tarafından daha net bir şekilde kabul edilecek. Dediğim gibi İran, Irak, Suriye, Lübnan, hatta İsrail diyorum ve Körfez ülkeleri Türkiye'yi rol model alma konusunda artık adımlar atmaya başladılar.
Evet, şimdi son durak da aslında Umman olacak. Dakikalar sonra Umman'ı ziyaret edecek. Bu ziyaretin Körfez turunun genel strateji içindeki önemi ve yerine de değinelim isterim. Neler söylersiniz?
Yani Umman orada nevi şahsına münhasır bir mekanizma ve özellikle bu Körfez ülkeleri, üç ülkede aynı zamanda İran'ın baskısı altındaki ülkeler. Hem enerji rekabetleri söz konusu hem de Körfez'i birlikte kullanmalarının vermiş olduğu rekabet de söz konusu. Bu bağlamda Türkiye'nin İran'la ilişkilerinde son derece iyi olması, Körfez ülkeleriyle de bu şekilde ticari hacmi ve ilişkileri artırması, Körfez ülkeleriyle İran arasındaki bu ilişkilerin de düzelmesi konusunda Türkiye gerçekten bölgede önemli roller üstlenecek durumda. İsrail'in İran'a saldırısı döneminde bu Körfez ülkelerinin İran konusunda nötr kalmaları aslında bu ilişkilerin önümüzdeki dönemde daha da gelişeceği ve sağlıklı bir zemine oturacağını söylemek gerekir. Durum böyle olunca da sık sık bu ilişkileri, bu ziyaretleri devam ettirmek lazım. Karşılıklı ziyaretler, bütün kurumlar arasındaki görüşmeler, karşılıklı gitmeler, gelmeler ister istemez daha büyük bir dostluk çerçevesi oluşturacak ve bu dostluk çerçevesi içerisine doldurabildiğimiz kadar doldurduğumuzda bölgeye huzur ve güvenlik gelecek. Bu bağlamda Sayın Cumhurbaşkanı'nın Kuveyt, Katar, Umman ziyaretleri son derece önemli. Sadece Türkiye açısından değil, Körfez ülkeleri açısından da ve dünya siyaseti açısından da ciddi, ciddi takip edilen bir ziyaret olarak karşımızda durmaktadır.
Elbette. Hı hı. Sayın Oktay, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Efendim teşekkür ediyorum. Bu ve buna benzer ziyaretler devam edecek. Çünkü Türkiye diplomasi çarkını çok hızlı döndürüyor ve dolayısıyla farkındalığını da ortaya koymuş durumda.
Evet.
Türkiye'nin hedefi Orta Doğu'da rol model olarak bir sistem ortaya koyabilmek ama aynı zamanda Orta Doğu'daki savaşları da bitirip kendi ayakları üzerine durmasını sağlamak.
Çok teşekkür